Dostuna küsen düşmanıyla oturuyor. Menfaati biten masadan kalkıyor. Herkes birbirinin arkasından konuşuyor. Yaşanmamışlar yaşanmış gibi anlatılıyor. Herkes birbiriyle çok samimi ama kimse birbirini sevmiyor. Güvenin adı kaldı, özü silindi. Gülüşler sahte, bakışlar hesaplı. Herkes bir rol peşinde, kimse kendisi değil. Kalpler buz gibi, sözler ateş gibi yakıyor. Kimse kimseye içten değil ama herkes birbirini çok iyi tanıyormuş gibi davranıyor. Kırılanlar konuşmuyor, susanlar unutulmuyor. Herkes bir şeylerin farkında ama kimse hiçbir şey söylemiyor. Dostluk çıkarla ölçülüyor, iyilik hesaba yazılıyor. Yüzüne gülenin arkandan neler söylediğini tahmin bile edemiyorsun. Bir gün seninle can ciğer olan, ertesi gün selamı kesiyor. Sanki herkes birbirinin kuyusunu kazarken birlikte gülüyormuş gibi yapıyor. Kayıp sayfa der ki, birbirine samimi pozlar verenler içten içe birbirinin düşmanı olmuş. Sadakat lafta, vefa masallarda kaldı.